Terörle mücadelede kritik görevlerde yer alan kadın özel harekat polisleri zorlu eğitimlerden geçiyor. Terörle mücadelede şehit olan özel harekat polislerinin isimleri son teknolojiyle donatılmış bu araçlarda yaşatılıyor.
Kahraman kadınları, yolunuz, bahtınız açık olsun. Sağ ol. Araç bin.
Hadi Allah'a emanet, görüşürüz.
Özel harekat çocukluk hayalimdi. Bu mesleğin bir parçası olmaktan gurur duyuyorum. Bizim geçmişimiz vatan için gözünü kırpmadan canını feda eden kahramanlarla dolu. Bizler özel harekat polisi olarak bu şerefli üniformayı giymekten her zaman onur ve gurur duyuyoruz. Şehitlerimizin kanını yerde bırakmamak için bu şerefli ve kutsal görevi her şartta başarılı bir şekilde yerine getireceğimizden kimsenin şüphesi olmasın. altı aylık özel harekat eğitimi alıyoruz. Bu eğitimler bittikten sonra şubelerimizde her daim eğitimlerimiz devam etmektedir. Herkeste bir aile özlemi vardır. Bizler vatanımız için buradayız. Vatan sevgisi de her şeyden bizler için önce gelir. Kadın ve erkek özel harekatçıları olarak aynı zorlu eğitimleri alıyoruz. Vatan için birlikte mücadele ediyoruz.
Üç değil mi?